Bir kitap. Senin elinde olacak o. Sufi Gözüyle Kadın diye. İstersen biraz da ona değinelim. Bakalım.
İnsan Yayınlarından çıkmış bir kitap. Süleyman Uludağ'ın kaleme aldığı bir kitap. İrfan ve Tasavvuf serisinin bir kitabı. Şimdi buradan birkaç bölüm okuyayım ben de. Sedudiddin Muhammed Gaznevi şöyle bir menkıbe anlatır. Ünlü Şeyh Ahmet Cam Nameki Jandebdil Sagura reisinin 14 yaşındaki kızıyla evlenmek ister. Fakat annesi 80 yaşındaki şeyhe ihtiyar olduğunu söyleyerek kızını vermez. Anne ve baba gördükleri rüyada kızlarını şeyhe nikahlamaları gerektiği, aksi halde başlarına büyük felaketlerin ve korkunç belaların geleceğini anlarlar ve kızlarını verirler.
O nereden çıktı? Şimdi ne demek yani? Rüyamda gördüm. Sen bu kızı vermezseniz ben karışmam. Mantığa bakar mısın ya?
Şeyh ilk gece kızla tam 60 kere cinsel ilişkide bulunur. Ve eğer sana acımamış olsaydım
Allah'tan acımış.
sayıyı 100'e çıkarırdım. Artık bir daha annen kızımı 80'lik bir ihtiyara vermek istemem diyemezdi der. Sedudiddin bu menkıbeyi anlattıktan sonra onun bu tür kerametleri çoktur der.
<laughs> Onlardan bir tanesi bu. Yani şuna bakar mısın? Sana acıdığım için diyor böyle yaptım. Acaba zulmetseydi ne yapardı? Neyse.
Tabi bu kitapta böyle yine farklı şeyler anlatılıyor. Hatta yani Allah Resulü'nü haşa eşleriyle kaç kere gecede ilişkiye girdiklerini falan söylemişler. Bizim yani terbiyemiz el vermediği için söylemiyoruz.
Ama şu kadarını söyleyelim Vedat. Diyor ki bir tanesi Cübbeli Ahmet. Peygamber Efendimiz diyor mezarında diyor ölmüş olsa bile diyor dünyadaki tasarrufu sürdüğünden hala diyor eşleriyle ilişkisi sürüyor, zevklenmeye devam ediyor. İfadesi aynen böyle. Şimdi gerçi o bunu birinden naklediyor ama sahip çıkarak naklediyor, tenkit etmiyor. Diyor ki hala zevklenmeye devam ediyor. Ya bunun adı tıpta nekrofili hastalığıdır. Ölülerle ilişkiye girmek. Bu çok ciddi ruhsal bir rahatsızlıktır. Yani bunun ne akli, ne tıbbi, ne mantıki, ne Kur'an'ı hiçbir dayanağı olmadığı halde biz bunları insanlara anlatabiliyoruz ve insanlar tek büyük yüksek seslerle tekbir getirerek vay be deyip dinleyebiliyorlar. İşte bu zihniyetin arka planında bu anlatılar yatıyor. Bunları söylemek lazım.
Yani bir de peygamber hayatında yatak odasıyla alakalı söylemediklerini bırakmamışlar. Öldükten sonra da rahat bırakmıyorlar. Hala peygamberin cinsel hayatıyla alakalı asılsız şeyler uydurmaya devam ediyorlar. Yani utanmadan.
Peki utanmadan ahlaksız herifler. Peki şöyle bir şey var. Charlie Hebdo dergisi. Bak burada okunanları bu kimseler dergilerinde karikatürize etmeye cesaret edemezler. Bu adamlar bunu yapamazlar.
Bu terbiyesizlikleri bu kadar iş olmaz yani.
Bunu yapamazlar. Buyur.
120 yaşında iken bir kızın bekaretini izale eden ünlü zahid Zır bin Hubeyş'in menkıbesi evliyanın cinsel güce verdikleri önemi gösterir diyor. Hazreti Süleyman'ın 1000 karısı olduğu, bir gecede hepsini hamile bıraktığı rivayet edilir diyor.
Ne diyelim Vedat? Nereden tutalım? Neyi düzeltelim?
Şimdi 1000 tane karısı olduğunu düşün. Bir dakika sadece ilişkiye girse 1000 dakika kaç saat yapar? 600 dakika zaten sadece 10 saat.
10 saat.
Yani 15 saat boyunca her biriyle bir dakika ilişkiye girse hiç durmadan ilişki yapması lazım. O zaten gece 15 saat olan gece bir şey yapman zor.
Yani biyolojik olarak zaten sıkıntı problem de sapıklık yani. Bunun kabul edilir bir tarafı yok. Yani bunu matematiksel şu dakika şu dakika hiç gerek yok. Bunların hepsinin saçmalık olduğunu çok iyi biliyoruz.
Evliya denilen hak erenler ve Allah dostları cinsi güç itibariyle de tam ve mükemmel erkektirler. Ama yüksek ruhi zevkler peşinde ve içinde olmaları cinsi hayata zaman ayırmalarına engeldir. Hazreti Peygamber'in bir gecede bütün hanımlarıyla ayrı ayrı cinsel ilişkide bulunması, yine Hazreti Peygamber'e şey yapıyorlar.
Perde olarak kullanıyorlar. Ona atıf yapıyorlar. Yani biz de onun izinden gidiyoruz'a getiriyor adam.
Yine Mesnevi'den bahsetmiş. Mesnevi'de bu tarz erotik hikayeler anlatılır demiş.
Şimdi diyor ki orada velilerin diyor ruhi şeyleri diyor. Yani cinsellikle pek işleri olmaz bu adamların. İşte onlar inziva ehlidir. Onlar takva ehlidir bilmem nedir. Ya tamam da 60 kere kızla ilişkiye girmiş. Onu da acıdığından acımasaymış daha beterini yapacakmış. Bu adam ahlaklı. Bu adam işte Rabbani, bu adam müttaki, bu adam bilmem ne. Yani bunu Müslüman değil, Yahudi, Hristiyan da kabul etmez böyle bir saçmalığı ya.
Fıtrata aykırı çünkü.
İnsan fıtratına, insan doğasına aykırıdır. Başkalarının ayıplarını deşifre ettikleri yetmiyormuş gibi, hatta ayıp da değil yani, seni ilgilendirmiyor ki adamın cinsel hayatı. Bu yetmiyormuş gibi bir de utanmadan kendi cinsel hayatlarını, ahlaksızlıklarını abartı abartı bir yığın yalanlarla sanki İslam buymuş, din deyince bunu anlamamız gerekiyormuş. Bir de kitabın adı ne? Kitabın adı ne?
Sufi gözüyle kadın.
Sufi gözüyle kadın. Şimdi onlar kadına ne gözle bakıyorlarsa artık hep habire her baktıklarında cinsel ilişki görüyorlar. Korkunç bir şey yani. Korkunç bir şey. Allah-u Teala bu gibilerin şerrinden bizleri muhafaza etsin. Bu gibi kitaplara karşı, bu gibi eserlere karşı İslam ümmetini uyarmak bizim boynumuzun borcudur. Yani şu ümmet şu türlü kitaplardan adam olmayacağını, bunların Kur'an'la aramızda perde olduğunu mutlaka bilmeli.
Bu kitapların, efendim bu menkıbelerin, bu yazıların altında saltanatlar kuruyorlar, holdingleri geçmişler, parti başkanları gibi siyaset yapar hale geldiler.
O yüzden bu kitaplar zaten konuşulmuyor ki.
Kesinlikle. Bak Vedat, biz şöyle yapıyoruz. Hurafelerden şikayetçiyiz. Yalandan şikayetçiyiz, dolandan şikayetçiyiz. Ama hurafeleri, yalanları, asılsız saçmalıkları ayakta tutan ana eserlere dokunmadığımız için bir müddet sonra biz bastırsak bile tekrar ortaya çıkıyordu. Yani bizim bunların köküne inip sorun nereden başladıysa oraya müdahale etmemiz gerekir.
Aynen öyle.
Her nasıl ki bir şey kendisi hakkında anlatılan keramet masallarına, rüya masallarına sesini çıkarmıyorsa, bir şey ki kendisi hakkında söylenen abartılı hikayelere sesini çıkarmıyorsa, elinin ayağının öpülmesinden hoşlanıyorsa bu herif şeytandır ve suratına tükürülmelidir. Yapılması gereken budur. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bir tanesi karşısında böyle korka korka duruyor. Ne titriyorsun be adam diyor. Ben de senin gibi kurumuş et yiyen bir kadının çocuğuyum diyor. O peygamberden ayaklarını öptüren, hatta hatta bilmem ne taraflarını öptüren şeyhler türedi.
Ben bizim şeye Cemal Hoca'ya, Filistinli hoca, İmam Rabbani'nin birinci mektubunun Arapçasını verdim metin olarak. Tabi bilmiyor kimin kitabı olduğunu şeyini. Ben de hocam dedim okur musunuz dedim. Başını bir okur musunuz? Şimdi aldı elini okuyor. Türkçesi de biraz yarım yamalak. Ana dili Arapça. Okudu, okudu. Okurken böyle bir rengi değişti. Dedi bu dedi kimin şeyi, bunu kim yazmış dedi. Dedim İmam Rabbani. İmam Rabbani değil o dedi. İmam Şeytani o dedi. <laughs> Bu şeyi bilmiyorum. Bunu yazan insan dedi Rabbani olamaz dedi bunu yazan bir insan.